Duydun değil mi Nadir Bey, duydun mu?
Nadir Bey mi? Çok yazık.
Çok yazık, çok yazık. Hem de, hem de tatildeyken, yüzerken olmuş. Düşünsene, hayatının en güzel gününde kalp krizine.
Başınız sağ olsun. Ben kendisiyle tanışamamıştım.
O kadar tatlı bir insandı ki. Sektörde herkesin sevgilisiydi Nadir Bey. Baba şapkayla gitti, kefenle dönecek. Gerçek bir duayendi. Ego Ajansı kurduğunda millet daha menajer ne demek onu bile bilmiyormuş. O zamanlar yapımcılar bir de menajere mi para vereceğiz diyorlarmış. Gerçi hala öyle diyen var da gözümüzü deviriyoruz işte.
Ceylan'la konuşursan haber ver bana, olur mu?
Ben bir Feris Hanım'a bakayım. Geliyorum.
Kural bir, ajansa benimle senle benli konuşmayacaksın. Siz diye hitap edeceksin.
Bir daha olmaz.
Kural iki, ben senin patronunum. Aramızda başka bir ilişki yok. Bunu kafana iyice sokacaksın.
İstemeden ağzımdan kaçtı. Birinin öldüğünü duydum ben. Gülen'in de ağladığını görünce yanlış anlayıp korktum.
Mayze senin sadece bir çalışan olmadığından şüphelenirse...
Şüphelenmez. Hem ben sizin neyinizim ki zaten? Hiç.
Drama queenlik yapma. Başımda yeterince dert var zaten. Nadir abiyi kaybettik. Belki yakında ajansı da kaybedeceğiz. Sen ben hepimiz işsiz kalabiliriz. Anlıyor musun bunu?
Ne?
Diğer asistanlara da hiçbir şey söyleme. Bunları da topla.
Evet. Vampir gelmiş. Oyalı onu resepsiyondan ileri geçmesin. Hadi gel.
Tamam, vampir.
Ay duyunca elim tweetlemeye bile varmadı. Hemen kalktım geldim.
Ee, gerçekten çok incesiniz Ece Hanım ama bakın herkes çok yoğun şu anda. Ee, Zeynep Hanım e, maalesef ben sizi sonra arayayım mı?
Hayatım ben öyle değil, başınız sağ olsun, dostlar sağ olsun deyip çıkacağım. Yani o kadar vakitlerini alacağım. E böyle bir günde de toplantı yapacak halleri yok herhalde değil mi? Ben şöyle beklerim, sen rahat ol.
Feris Hanım vampir geldi dedi. Oyalı onu dedi. Kim vampir?
Ne? Vampir mi gelmiş?
Evet.
Ece magazinci Ece, hadi bak.
Otur değil mi? Otur değil mi? Tamam. Merhaba. Ben Feris Hanım'ın asistanıyım.
Aa, yeni asistan. Aşkım Feris geldiğimi biliyor mu? Hı.
Biliyor ama telefonlar yüzünden çok yoğun. Sizi göremeyeceği için özürlerini iletti.
Aa. Neyse canım. Böyle bir günde de alınganlık yapacak değilim herhalde. O telefonlar bir şekilde kapanacak değil mi? Beklerim ben. Şu performans haplarının bizden aldığı kaçıncı can bu? Hı?
Ne?
Yani karısı da onu otelde bekliyormuş biliyor musunuz? Yahu bu kadın kocasının öldüğüne mi üzülsün? Aldatıldığına mı sinirlensin? Ne yapsın?
Aldatma, aldatılma falan yok Ece Hanım. Nadir Bey denizdeyken kalp krizi geçirmiş, bu kadar.
Hayatım tabii ki resmi olarak öyle söylenecek.
Ya siz neler söylüyorsunuz ya? Bir insan öldü. Eşi daha onun acısını bile hazmedemeden bir de bu iğrenç, çirkin iftiralar.
Tatlım, neden sinirleniyorsun? Dedikoduyu ben çıkartmadım. Kulağıma öyle geldi.
Hangi kötü kalpli insan söyledi bunu?
Yani diyorum ya ben de öyle direkt duymadım. Dolaylı yoldan.
Ha, kim olduğunu öğrenince bize de söylersiniz o zaman. Ne biçim bir dünya bu ya? İnşallah Nadir Bey'in eşi bu iftira yayını bulup mahveder.
Çok güzel dedin Dicle. Ağzına sağlık.
Ben de aynen böyle tepki verdim biliyor musunuz? Ben dedim Nadir'i dedim çok iyi tanırım dedim. Asla ama asla böyle bir çirkinlik yapmaz dedim. Kapattım ağızlarını. Siz rahat olun. O iş bende kızlar. Nadir'den sonra şimdi ajansın başına eşi mi geçecekmiş? Belki satarlar. Kim bilir göreceğiz.
Bizim yüzümüzden oldu. İzne çık Nadir abi, tatil yap Nadir abi, çalışmaktan kendini öldüreceksin Nadir abi diye diye ısrar kıyamet yolladık adamı tatile. Ama ne yaşadı ne yaşadı.
Keşke bizi dinlemeseydi. Efendim Nilay. Dur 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 tamam, sorun ne? Tamam, telefonu ona verir misin? E, ta- tamam halledeceğim. Nilay halledeceğim tamam, ben ben arayacağım seni, kapat. Gençlik dizilerinden nefret ediyorum.
Alo?
Dicle, Peri Masalım'ın yardımcı yönetmeninin numarasını atıyorum sana. Setin konumunu iste, git. Barış'ı karavandan çıkart, şu an ben bununla uğraşamayacağım.
Anlamadım.
Ya Barış'la Beren kavga etmişler.
Beren'le mi tartışmış?
Vampirin yanında isim telaffuz etme. Evet, Kıraç'ın kendi gibi gıcık kızı sinir etmiş Barış'ı.
Ya git bir şekilde çöz şu işi.
Tamam ben halledeceğim. Hemen gidiyorum.
Teşekkürler. Şey, e, Peri Masalı'nın setinde sorun mu var tatlım?
Yo.
Ha, Beren dedin ya, Beren Özdal sandım.
Hayır yok. Çok yanlış anlamışsınız.
Ay canım ya. Canım benim ya.
İnsan bari böyle bir günde rahat durur ya.
Ya.
Biz burada trajedi olmuşuz, onlar hala dram kastırıyor.
Doğru söylüyorsun.
Ne kadar?
yüz yirmi lira.
yüz yirmi mi? Fatura alabilir miyim ben?
Baştan söylesene kardeşim. Kalemin var mı?
Var.
Seninle mi konuşmuştuk?
Dicle.
Nilay bende. Feris gelemedi tabii.
Nadir Bey duymuşsunuzdur.
Başınız sağ olsun. Sağ ol. Barış bu karavanda beş dakika daha çıkmazsa hoca seti bırakacak.
Tamam ben halledeceğim.
Yemek arası verdireceğim. Ne olur çöz şu işi.
Tamam merak etmeyin.
Arkadaşım ne olur Barış'ı ikna et. Çekelim sahnemizi gidelim. Kızımın ilk doğum günü. Ona bari yetişeyim.
Tamam merak etmeyin. Tamam.
Biraz da ben bekleteceğim seti arkadaşlar.
Barış benim Dicle. Bir iki dakika konuşabilir miyiz? Ha, hoppa. Hiç oyuncak arabanı görmemiştim. Çok güzelmiş.
Feris böyle bir günde sorun çıkarttığım için bana sinir oldu ve seni gönderdi değil mi?
Telefonla emir verdi. Yüzünü görmedim ama kesin sinir olmuştur. Hatta şuradaki damarı zonk zonk atmaya başlamıştır bile.
Bakayım sinirlenince senin yüzün nasıl oluyor?
Barış niye böyle yapıyorsun? Hı?
Çünkü her gün, her sahnede Beren'i beklemekten sıkıldım. Sadece ben de değil, setçisi, ışıkçısı, yüz elli kişi oturduk, Beren Hanım'ı bekliyoruz. Saçı bitse makyajı bitmiyor. O bitse kostümünü beğenmiyor. O güzel görünsün de isterse dünya patlasın. Ya sen oyuncusun. Senin görevin karakterin duygusunu çıkartmak. Mankenlik yapmak değil ki.
Bu sefer de o beni beklesin.
Ama sen de aynı şey yapıyorsun. Bak dışarıda bir sürü insan seni bekliyor.
Ama ben ona bir ders vermek için yapıyorum.
Peki. Siz iki başrol böyle atışın. O makyajda beklesin. Sen kendini karavana kilitle. Hiçbir suçu olmayan set çalışanları da mağdur olsun. Ya sen ne kadar...
Ne kadar ne?
Hiç.
Söyle hadi. Duymak istiyorum.
Ne kadar bencilsiniz. Öyle demek istemedim.
Sete çıkarım. Ama tek bir şartım var. Beren setten özür dileyecek.
Tamam. Gideyim ben konuşayım.
Keşke bugün biraz evde dinlenseydim Feride.
Yok bir tanem, iyiyim ben. İyiyim. Çocuklar, Nadir'in cenaze organizasyonunu düşündünüz mü? Yani ben Ceylan'ın bir de bunları düşünüp üzülmesini istemiyorum. Ha?
Ben hiç cenaze organizasyonu yapmadım ama öğrenirim.
Tamam.
Ajansta da bir anma düzenlememiz lazım.
Nadir abinin tek mirasçısı Ceylan değil mi?
Evet.
Acaba ajansı ne yapacak? Kendi yönetmeye kalkmasın da.
Sen şimdi bunu mu düşünüyorsun?
Bana ortamın duygusuzu muamelesi yapma Çınar.
E ama öylesin. Daha Nadir abinin ölümünü duyar duymaz banka hesabının derdine düştün.
Sırf para meselesi değil bir kere. Ego Ajans Nadir abinin evladı gibiydi. Bizim bu emaneti alıp...
Üf, pis demagojiye girdin.
Sektörde Nadir abinin öldüğünü duyanlar ne düşünecekler Filiz? Hı? Ne diyecekler rakiplerimiz? Ego Ajans bitti diyecekler. Tek tek müşterilerimizi arayıp kafalarını bulandıracaklar. Sen oyuncu milletinin ne kadar kolay manipüle edildiğini bilmiyor musun?
Çınar Bey, Çınar Bey. Özgü Özpirinççi aradı. Sizinle hemen görüşmesi gerekiyormuş.
Özgü Özpirinççi. Aa, o telefonunu story atmak dışında kullanabiliyor muymuş?
Nadir Bey'i duymuş. Sizin de hala ajansta kalıp kalmayacağınızı öğrenmek istiyor.
Heh. Aha da bu.
Hepsi gitsin. Gerekiyorsa da bu ajans batsın, umrumda bile değil. Öncelikle Nadir'e ona yaraşan bir cenaze töreni düzenleyeceğiz. Ha, ondan sonra geri kalanını düşünürüm.
Yıldız, aşkım ne haber? E, reytingler iyi, siz iyi tabii değil mi? Ah sen yok musun? Ya ben bir şeyler duydum. Sette kavga mı çıkmış, ne olmuş? Beren Özdal'la şey, hmm, Barış, Barış arasında.
E, kavga falan yok da yani tripler atıldı tabii karşılıklı. Sen nereden duydun?
E, hayatım Ece duyar. Sen anlat bakayım neler oldu?
Asla anlatamam. Sonra yapım bu haberler nereden sızıyor diye kan kusturuyor. Neyse ben kapatıyorum, sahneye geçiyoruz.
Aa.
Merhaba.
Ya şu an hiç selfie modunda değilim.
Yok ben hayranınız değilim. Ajanstan geliyorum. Dicle. Feris Hanım'ın asistanıyım.
Barış çıktı mı?
Hayır. Önce sizin setten özür dilemenizi istiyormuş.
Ben mi? Niye?
Çünkü bugüne kadar hep siz bekletmişsiniz seti.
<laughs> Ne alaka ya? Yıldız, bakar mısın be? Ben hiç seti beklettim mi bugüne kadar?
Saç makyajı için çok oyalandığınızı söyledi.
E çünkü ben milyonların karşısına en güzel halimle çıkmak istiyorum. Ayrıca özür falan da dilemiyorum. Ben bugüne kadar babamdan bile özür dilemedim.
Anladım. Alo? Alo? Ha Feris Hanım. Ya şimdi Barış Beren setten özür dilerse çıkarım dedi ama Beren de setten özür dilemiyor. Ben ne yapacağım?
Yalan söyleyeceksin. Beren setteki herkesten özür diledi. Onu affetmeleri için yalvardı diyeceksin. Bekir bana espresso yapar mısın? Ben seni işe alırken ne dedim? Ee, bana sorun getirme, çözüm getir.
Tamam, öyle yapayım. Tamam.
Yuh, yuh, yuh. Feris, Feris vampirin Nadir abi için ne söylediğini duydun mu? Söyle Emrah.
Aldatma sırasında performans hapı faciası demiş.
Ne?
Ya neyse ki Dicle ağzının payını vermiş. Nadir Bey'in eşinin dava açacağını ima edince çark etmiş vampir.
Vampir tam vampir.
Tam.
Çınar! Çınar! Tuba Büyüküstün'le konuştum.
Hı.
Hı. Hani birbirimizden oyuncu çalmak etik değildi?
Değil zaten. Tuba benim oyuncumdu. Sen bir fırsatçılık yapmaya çalıştın, tutmadı.
Bond filmindeki rolü kaçırınca sizi kovmuştu, hatırlatırım.
Tatlım sen hafızanı kendi patronuna sakla. Geçen yılki gibi evlilik yıl dönümünü unutmasın.
Tuba ile sen anlaşamazdınız zaten. O senin pek tipin bir oyuncu değil. Öyle para için her projeye atlamaz yani.
Aman sinemanın asil insanı Çınar konuştu.
Sırf bana yenilmediğini göstermek için Tuğba'yı estetik yaptırmaktan vazgeçirdin. Bir oyuncunun Hollywood kariyerine engel oldun. Onunla birlikte ajansın alacağı komisyonu da yok ettin. Bencilsin sen. Bencil.
Bencil miyim?
Bencil.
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 Sen, ben bencilsem sen nesin daha? Nadir abinin cenazesi kalkmadan aynı şeyleri yaptın.
Aa, pa, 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 tamam, tamam, tamam. Tamam yeter. Yeter. Yani tartışmanın sırası değil şu an ya. E, ajansın geleceğini düşünmeliyiz.
Özür diledi mi?
Dilemedi. Dilemeyecek. Bu yaşa kadar babasından bile özür dilememiş.
Babasının prensesi.
Feris Hanım sana yalan söylememi tavsiye etti. Aslında Beren herkesten tek tek özür diledi demem lazımdı ama ben sana dürüst olmayı seçtim. Şimdi eğer bu karavandan çıkmazsan Feris Hanım beni parçalayacak. Hatta belki işten atılacağım. Yine yapımcıların kapısında beklemeye başlayacağım. Biz size döneriz diyecekler, dönmeyecekler. Geceleri depo sayımına gittiğim için iş görüşmelerine de geç kalacağım. Her şeyin üzerine sticker yapıştıran manyak Sedef de beni evden atacak. O set çalışanı arkadaş da kızının ilk doğum gününe yetişemeyecek. Ama senin derdin daha önemli tabii.
Tamam.
Bunların hiçbiriyle kıyaslanmaz. Tamam mı dedin sen?
Bana yalan söylemediğin için cezalandırılmanı istemiyorum. O yüzden çekime devam edeceğim.
Barış teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sonuçta oyuncuyum ben. İşime karşı sorumluluğum var. Sadece güzel yüzlü bir manken değilim. Ama önce yapmamız gereken bir şey var.
Ne yapıyorsun?
Gel benimle.
Barış delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Delirdin mi? Nereye gidiyoruz? Barış? Ha? Arıyorlar. Ah, yardımcı yönetmen arıyor. Hocam.
on dakika setteyiz, güven bana.
on dakikaya geleceğiz. Yemek molası bitmeden geliyoruz. Hocam merak etmeyin geliyoruz. Geleceğiz.
O kız neden her şeyin üstüne sticker yapıştırıyor?
Ha, onun para verip aldıklarını kullanmayalım diye.
Gerçekten manyakmış.
E manyak diyorum sana ben. Ne oldu? Niye geldik buraya?
Sen bekle burada.
Tamam.
Evet. Sette kimin çocuğunun doğum günü var diyordun?
Ha, senin karavanın önünde böyle kısa boylu esmer, galiba set asistanı o.
Ha, bizim Fatih.
Fatih.
Tamam. Bu onun çocuğunun doğum günü hediyesi.
Çok güzel.
Geçen yıl senin doğum gününü kutlayamamıştım. O yüzden bu da sana.
Ha, ama biz geçen yıl tanışmıyorduk ki.
Maalesef.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Oo, iyi geldi.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Hocam beni hala <laughs> kovmadıysanız ben hazırım. Artık çekebiliriz. Fatih kardeşim, senin de ufaklığın doğum günüymüş. Benden e, küçük bir hediye.
Teşekkür ederim.
Evet. Hadi kopartalım şu sahneleri.
Evet, yemek arası biter arkadaşlar. Buyurun sete.
Daha yakından açılsana şimdi. Evet, bekle. Evet. Üç,
Üçe bir.
iki, bir, oyun.
Elif, daha ne kadar böyle gizli saklı buluşacağız?
Biraz daha dayanalım aşkım. Lütfen. Şu anda bunu açıklamak ikimize de zarar verir.
Peki.
Kestik.
Tekrar alalım arkadaşlar.